Sevgili Koç, bugün genelinde, kariyerin ve sorumlulukların için önemli adımlar atacaksın. Öğle saatlerinde, işinle ve sağlığınla ilgili bazı görüşmeler yapabilir ve bu görüşmelerden fayda sağlayabilirsin. İşin ve sorumlulukların yoğun olabileceği bir zaman dilimi olacak. Gün boyunca, sağlığınla ya da işinle, ticari işlerinle ilgili yapacağın görüşmelerin uzun sürebilir. Yakınlarının sağlığı ile ilgili de güzel haberler alabilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün senin için sosyal hayatın, sosyal ilişkilerin, arkadaşların açısından güzel adımlar attığın bir gün olacak. Öğle saatlerinde eşinle ya da partnerinle bir araya gelebilir, onlara anlatmak isteyip anlatamadığın sorunlarından bahsedebilirsin. Ticari görüşmeler açısından destekleyici etkiler altında olacaksın. Finansal ve sağlık konuları ile ilgili bir takım işlerin olabilir ve bu konularda baskı hissetmen mümkün. Partnerinle seyahat etmeniz ya da ticari sözleşmeler ve anlaşmalar yapmanız da mümkün. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün kardeşlerinle, dostlarınla ve yakın çevrendeki kişilerle yoğun görüşmeler ve konuşmalar yapabilirsin. Geri planda yürüttüğün finansal işlerinle ilgili bir takım görüşmeler yapabilirsin ve bu görüşmelerden fayda sağlayabilirsin. Aynı zamanda seyahatle, eğitimle, ticari işlerinle ya da yakın çevrendeki kişilerle ilgili sorumlulukların, işlerin bir miktar ağır gelebilir. Gün genelinde, ticari işlerin, yakınlarının sağlığı, finansal konular ve yatırımların ile ilgili görüşmelerin yoğun olabilir. Geçmişteki bazı ticari fırsatların tekrar önüne gelebilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün odak noktanda beden sağlığın, dış görünüşün ve kişisel ihtiyaçların yer alıyor. Öğle saatlerinde, uzakta yaşayan tanıdıklarınla ya da uzun zamandır görüşmediğin fakat önem verdiğin biriyle görüşebilirsin. Bu görüşme sonrasında önemli kararlar alabilirsin. Aynı zamanda aile büyükleriyle ilgili bazı streslerin de olabilir. Gün genelinde, uzakta yaşayan tanıdıklarınla, akrabalarınla ya da uzun zamandır görüşmediğin dostlarınla iletişimin, görüşmelerin yoğun olabilir. Geçmişteki konular tekrar gündemine gelebilir. Gece saatlerinde ise, hareketli ve eğlenceli bir gece geçirmen mümkün. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal.
Sevgili Aslan, bugün sağlık, maddi konular, gelirler, kazançlar yer alıyor. Öğle saatlerinde, iş görüşmeleri yapabilir, uzun zamandır istediğin bir işten dönüş alabilirsin. Aynı zamanda aşk hayatınla, partnerinle ilgili sorumlulukların bir miktar ağır gelebilir ve bunu karşı tarafla görüşebilirsin. Partnerinle ilişkinde mesafeli yaklaşımlar söz konusu olabilir. Gün genelinde, ticari işler, yakınlarınla ilişkiler, iletişim açısından destekleyici etkiler altında olacaksın. Gece saatlerinde ise, arkadaşlarınla görüşebilir, sosyalleşebilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugünün ilk yarısında yakın çevren, dostların, akrabaların, iletişim, seyahat, eğitim ve ticaret konuları tarafından oldukça yoğun bir gün geçireceksin. Öğle saatlerinde, sosyal çevrenden kişilerle görüşebilir, haberleşebilirsin. Fikrine önem verdiğin kişilerle bir araya gelmen mümkün. Fakat bir yandan da işin, günlük işlerin, yapman gerekenlerle ilgili üzerinde baskı hissedebilir, stres yapabilirsin. Gün genelinde, dostlarınla, arkadaşlarınla, akrabalarınla görüşmelerin, iletişimin yoğun olabilir. Gece saatlerinde ise, yakın bir dostuna karşı kendi içinde bir tepkin olabilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Terazi, günün ilk yarısında senin için iş, kariyer ve sorumluluklar ön plana çıkıyor. Öğleden sonraki saatlerde maddi konularla ya da sağlığınla ilgili bir takım görüşmeler yapabilirsin. Önümüzdeki dönemde zihnin diğer insanlarla ilişkilerin ve özel hayatınla meşgul olacaktır. İnsanlarla görüşmelerin, konuşmaların yoğun olduğu bir döneme geçiş yapabilirsin. Bu tempoya ayak uydurmakta biraz zorlansan da başarılı olacaksın. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Akrep, günün ilk yarısında odak noktanda sosyal ilişkilerin, arkadaşların, sosyal hayatın ve görüşmelerin ön plana çıkıyor. Öğleden sonraki saatlerde, yakın çevrendeki kişilerle ilişkilerini onarabilirsin. Uzun zamandır görüşmeyi beklediğin insanlarla görüşebilirsin. İletişimle ilgili tıkanıklıklarını da çözebilirsin. Önümüzdeki dönemde zihnin psikolojik ve fiziksel sağlığınla meşgul olacaktır. Finansal konularla ilgili de bazı kararlar alman mümkün. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Yay, günün ilk yarısında iç dünyan, gizli saklı konular ve sağlık konuları ön plana çıkıyor. Kimseye anlatamadığın dertlerini gün yüzüne çıkarıyorsun. Öğleden sonraki saatlerde aile bireylerinin sağlığı, kendi sağlığın veya aile bireyleriyle ilişkilerin ile ilgili bir takım gündemlerin olabilir. Zihnin uzakta yaşayan tanıdıklarınla, akrabalarınla, seyahatlerinle, eğitiminle ve hukuki konularınla meşgul olacaktır.
Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, gün genelinde aşk hayatın, partnerin, çocukların ve eğlence hayatın ön plana çıkıyor. Öğleden sonraki saatlerde, uzun zamandır görüşmediğin tanıdıklarınla bir araya gelebilir ya da haberleşebilirsin. Bir tanıdığının sağlığıyla ilgili ya da çocuklarının sağlığıyla ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirsin. Beynin hiç olmadığı kadar kazançların, sağlığın ve özdeğer algınla meşgul olacaktır. Bu dönemde yeni ticari anlaşmalar yapabilir, maddi konularla ilgili yeni kararlar alabilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Kova, günün ilk yarısında senin için iş, sağlık, sorumluluklar, günlük işler ve evcil hayvanlar ön plana çıkıyor. Öğleden sonraki saatlerde işinle ya da sağlığınla ilgili bazı görüşmeler yapabilir, güzel sonuçlar alabilirsin. Gün genelinde cesaretin ve enerjin yüksek olacaktır. Bu dönemde yakın dostların, akrabaların, kardeşlerin, seyahat planların, eğitimin ve ticaret konuların öne çıkacaktır. Yakın çevrendeki kişilerle iletişimin artabilir ve seyahat edebilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Balık, bugün odaklandığın konular ikili ilişkiler, evlilik ve ortaklıklar olacak. İletişimin ve görüşmelerin yoğun olabileceği bir güne başlangıç yapacaksın. Öğleden sonraki saatlerde, sağlığınla ilgili görüşmeler yapabilirsin. Bir yakınının sağlığı ile ilgili de haber alabilirsin. Son dönemde zihnin evin ve ailenle meşgul olabilir. Aile bireyleriyle daha çok görüşebilir, bir takım kararlar alabilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.